Evet, şu an Sakaltutan zirve noktasındayız değerli izleyiciler. Tırlar, çekiciler belli aralıklarla araçlarına zincir takarak yoluna devam edebiliyorlar. Yoğun tipi ve kar var. Evet, sizin de gördüğünüz üzere görüş mesafesi oldukça da düşmüş durumda. Ancak karayolları ekipleri de aralıksız çalışmalarına devam ediyor geceden bu tarafa.
Hocam, Iğdır'dan geliyorum.
Evet, nereden geliyorsunuz? Ha, nereye gidiyorsunuz?
Iğdır'dan Amasya'ya gidiyorum, Müsun.
Evet, nasıl yol durumu? Şu an zincir takıyorsunuz ama.
Yollarımız şu anda yani karayollarımızda çalışma var. Şu anda gayet iyi gidiyor. Ama işte bazı sadece burada var. Öteki taraflar açık, o taraflar.
İyi seyirler.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Evet, şu an karayollarına ait araçları görüyorsunuz. Temizleme çalışması yapıyorlar karayolu üzerinde.